Sevgili seyircilerimiz merhaba. Bir Kelime Bir İşlemi izlemeye hoş geldiniz programımıza. Bizleri de evlerinize konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizler de ekran başında yaklaşık 30 dakika boyunca zihin jimnastiği yapacaksınız. Stüdyomuzda çok değerli konuklarımız var. Hoş geldiniz sevgili konuklar. Bir Kelime Bir İşlem'de dil konusunda Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim görevlisi Sayın Emin Özdemir ve gazeteci Sayın Ercan Altazlı bizimle birlikte oluyorlar, bize yardımcı oluyorlar. Hoş geldiniz Sayın Özdemir, Sayın Altazlı.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Matematik konusunda matematik öğretmeni Sayın Nihat Ayber'le birlikte oluyoruz. Sayın Ayber de bize matematik konusunda yardımcı oluyor. Hoş geldiniz Nihat Ayber. Tülin ve Burçak da her zaman olduğu gibi yine bize yardımcı olacaklar yazım ve hesap işlerinde. Merhaba Tülin ve Burçak. Sevgili seyircilerimiz, yine iki yarışmacımız var. Her hafta olduğu gibi değişmez bir kural tabii ki bu. 2 numaralı masadaki yarışmacımızın 4. yarışması bu. 1 numaralı masadaki yarışmacımızla da biz de bugün tanışacağız. Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Faik Sadi Atay, 1952 Ankara doğumluyum. Şu anda İstanbul'da oturmaktayım. Evliyim. 17 ve 5 yaşında iki kızım var. Yarışmacı arkadaşıma başarılar diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz Sayın Atay. Efendim, bir kelime bir işleme katılmaya ne zaman karar verdiniz?
Genelde izliyorum vakit buldukça. Ancak tahmin ediyorum 10 ay önce müracaat etmiştim. Geçen hafta yanıt aldım.
Evet. Peki ekran başındaki başarınızın oranı nedir efendim?
Ben genellikle taraflardan bir tanesini tutarak başlıyorum. Zaman zaman kazanıyorum, zaman zaman kaybediyorum.
Evet. Şu anda hangi tarafı tutuyorsunuz?
Kendimi.
Kendinizi.
<laughs>
Çok güzel.
Evet, başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Murat Duman 4. haftada bakalım bize neler söyleyecek. Tabii birkaç cümleyle önce kendinden bahsedecek.
1957 Muğla Ortaca Fevziye Köyü doğumluyum. Doğup büyüdüğüm Fevziye Köyü sakinlerine selamlarımı gönderiyorum. Evliyim, öğretmenim, eşim de öğretmen. Özge ve Ezgi adında iki kızımız var. Ben de yarışmacı arkadaşıma başarılar diliyorum.
Size de tekrar başarılar 4. haftanın bu ilk dakikalarında Sayın Duman. Evet, Faik Sadi Atay ve Murat Duman'la yarışacağız bu hafta. Yine tabii ki yarışmaya tek mi çift mi oynayarak başlayacağız. Ben bunun yanıtını da yine yarışmacılarımızdan almak istiyorum.
Buyurun.
Buyurun.
Buyurun Sayın Atay.
Tek.
Tek diyorsunuz. Tek geliyor, siz başlıyorsunuz harf istemeye.
Ünsüz.
Ünsüz. T.
Ünlü.
Ünlü. Ü.
Ünsüz.
Ünsüz. K.
Ünlü.
Ünlü. A.
Ünsüz.
Ünsüz. P.
Ünlü.
Ünlü. E.
Ünsüz.
Ünsüz. S.
Ünsüz.
Ünsüz. C. Sayın Atay, cevabınız nedir efendim?
5 harf.
5 harf. Sayın Duman?
7.
7 harf hangi kelime Sayın Duman?
Paketçi.
Paketçi.
Bir yazımını görelim. <clears throat>
Paketçi kelimesi şu an ekranlarımızda da yazıyor.
Evet. Fakat çi olması lazım.
Çi.
C değil de paketçi.
Çi olması lazım, evet.
PÇT kuralına göre yazım açısından
Hı hı.
istediğimiz doğrultuda değil.
Değil.
Evet.
Sayın Duman, siz geçen hafta biliyorsunuz değil mi? İlk yarışmacımız Orhan Şahin Arslan'dan bir hayli puan almıştınız. Şimdi ilk puanınızı ben izninizle Sadi Atay'a yazmak istiyorum. 7 puan. Evet, bu yarışmanın ilk puanı Sayın Faik Sadi Atay'ın oldu. Murat Duman'ın cevabıyla 7 puan aldı Sayın Atay. Evet. İşlemdeyiz. Bakalım hangi sayı gelecek ekranlarımıza. 629'a ulaşmanız gerekiyor sevgili yarışmacılar. 1, 7, 2, 3, 8 ve 50 sayılarını kullanabilirsiniz.
Sayın Duman, işlemi tamamlayabildiniz mi?
Maalesef 2 yaklaşık.
2 yaklaşık buldunuz. Sayın Atay, siz cevap bulamadınız.
Cevap yok.
Sayın Duman buyurun.
1 artı 3 artı 8 eşittir 12. 50 artı 2 eşittir 52. 52 çarpı 12 624. 624 artı 7 631.
Sayın Ayber,
Evet, işlem doğru.
2 yaklaşığa göre doğru buldunuz işlemi.
İki yaklaşığa göre işlem doğru.
Murat Duman da 6 puan aldı. Sayın Faik Sadi Atay 7 puanda, Sayın Murat Duman ise ikinci sorunun sonunda 6 puanda sevgili konuklar, sevgili seyirciler. Sayın Atay, harf ister misiniz lütfen?
Ünsüz.
Ünsüz, Ş,
Ünlü.
ünlü, A,
Ünlü.
ünlü, A,
Ünsüz.
ünsüz, N,
Ünsüz.
ünsüz, S,
Ünlü.
ünlü, İ,
Ünsüz.
ünsüz, R,
Ünlü.
ünlü, A. Sayın Atay, 5 harf.
5 harf.
Sayın Duman, 6 harf.
6.
Hangi kelime Sayın Duman?
Sansar.
Sansar.
Bir yazımını denetleyelim. <clears throat>
Evet, çünkü
Evet. Evet. Bir tür hayvan biliyorsunuz. Evet.
Adı.
Evet.
6 harfli bir kelime. Dolayısıyla Sayın Murat Duman'a da 6 puan kazandıran bir sözcük oldu. Sansar sözcüğü sevgili konuklar.
Yine işlem var sırada. Ekranlarımıza bakalım hangi sayı gelecek? 872'ye ulaşmanız gerekiyor. 2, 9, 7, 9, 6 ve 50 sayılarını kullanacaksınız. Evet Sayın Atay.
7 artı 9 eşittir 16. 16 çarpı 50 800. 2 artı 6 eşittir 8. 8 çarpı 9 eşittir 72. 800 artı 72 872.
Sayın Ayber.
İşlem doğru. Sayın Atay'ı kutluyorum.
Sayın Atay'ı ben de kutluyorum ve 8 puanla hemen yazıyorum. 15 puanla götürüyor Sayın Atay yarışmayı. Sayın Duman'ın puanı şu anda 12. İlk bölümün son iki sorusu. Önce kelime ve Sayın Atay harf istemeye başlıyor.
Ünsüz.
Ünsüz. R.
Ünlü.
Ünlü. İ.
Ünsüz.
Ünsüz. K.
Ünlü.
Işığı söndürelim lütfen. A. Ünlü. A geldi. Sağ, evet. Evet. Sıra kimdeydi? Ben sizde.
Ben de galiba.
Buyurun Sayın Atay.
Ünsüz.
Ünsüz. Ç.
Ünlü.
Ünlü. E.
Ünsüz.
Ünsüz. T.
Ünlü.
Ünlü. İ.
Süremiz doldu. Sayın Atay?
6 harf.
6 harf. Sayın Duman?
6.
6 harf. Jokersiz var mı efendim?
Jokerli.
Jokerli. Sayın Duman?
Jokerli.
Jokerli. Sayın Atay?
Çekici.
Çekici.
Evet. Yine de yazımını bir görsün izleyicilerimiz.
Evet, C harfi joker.
Evet. Çekme işini yapan aygıt. 7 harfli kireçli çıkarılabilirdi.
Vardı.
Evet.
Çıkabilir, evet.
Evet efendim.
Sizin katmer.
Katmer.
Katmer yine 6 harfli bir sözcüktü.
Kireçli olur.
Sayın Atay, siz efendim bu bölümde 6 puan aldınız kelimenizle. Konuklarımız da sizi alkışlıyorlar. Yine işlem. Bu kez sayımız 834. Kullanacağınız sayılar 2, 10, 5, 1, 4 ve 75. Evet Sayın Duman.
10 artı 1 eşittir 11. 11 çarpı 75 825. 5 artı 4 eşittir 9. 825 artı 9 834.
Sayın Ayber.
İşlem doğru. Sayın Duman'ı kutluyorum.
Sayın Ayber de onayladı işleminizi Sayın Duman ve 8 puan sizin oldu bu cevapla birlikte. Böylece 6 soruyu geride bıraktık. Bir kelime bir işlemde. Tülin'cim nedir puan durumu?
Evet, ilk bölümün sonunda Sayın Murat Duman 20 puanda, barajımıza 1 puan kaldı. Sayın Sadi Atay ise 21 puan karşılığı 1.575.000 aldı.
Sayın Duman'ın barajı aşması için sadece 1 puana ihtiyacı var.
1 puan var, evet.
Sayın Faik Sadi Atay ise 21 puanla 1.575.000 lirayla yarışıyor şu anda. 6 tane daha sorumuz var tabii ki önümüzde. Önce işlem diyoruz yine. 367 geliyor bu kez. Kullanacağınız sayılarsa 7, 6, 2, 6, 2 ve 75 şeklinde geldi. Sayın Duman,
7 eksi 2 eşittir 5. 5 çarpı 75 375. 6 artı 2 eşittir 8. 375 eksi 8 367.
Sayın Nihat Ayber.
İşlem doğru efendim.
Evet, Sayın Ayber işlem doğru dedi. Ben de 8 puanını hemen yazıyorum Sayın Murat Duman'ın. Tabii ki para ödülü çok önemli değil Sayın Duman ama yine de bir puanınız vardı para ödülüne ulaşmak için.
Tabii tabii tabii.
Siz bu puanı da aştınız. Şu anda 28 puanınız var. Sayın Atay 21 puanla yarışıyor. Kelime diyoruz yine. Sayın Duman, siz harf istemeye başlıyorsunuz.
Ünlü.
Ünlü A.
Ünsüz.
Ünsüz P.
Ünlü.
Ünlü U.
Ünlü.
Ünlü Ö.
Ünsüz.
Ünsüz D.
Ünsüz.
Ünsüz M.
Ünlü.
Ünlü A.
Ünsüz.
Ünsüz T. Bu sorunun da cevap süresi doldu. Sayın Atay, 5 harfli kelime türettiniz.
5 harf.
Sayın Duman, siz 6 harfli hangi kelimeyi türettiniz?
6. Matkap.
Matkap.
Evet.
Hı hı.
Gene de yazımını bir izleyicilerimiz görsünler.
Evet, K harfi joker.
Evet, evet.
Matkap sözcüğünü bulmuş.
Evet, delme işini yapan aygıtın adı geçerli.
Hı hı.
Güzel bir sözcük.
Sayın Duman matkap sözcüğünü bulmuş ve bir 6 puan daha aldı bu soruda, yani 8. sorudan. Yine işlem diyoruz. Bakalım hangi sayı gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu kez sayımız 673. Bu sonucu bulmak için 4, 6, 10, 9, 5 ve 75 sayılarını kullanabilirsiniz. Sayın Duman,
9 çarpı 75 eşittir 675. 6 eksi 4 eşittir 2. 675 eksi 2 673.
biraz daha yavaş lütfen. <laughs> Evet. Biraz da böyle hemen görünüverdi zaten değil mi Sayın Ayber?
Evet.
Doğru bir işlem.
Oldukça kolay göründü.
Evet.
Kendisini kutluyorum. Doğru işlem.
Sayın Duman, kutluyorum sizi. 8 puan aldınız efendim bu sorunun karşılığında.
Peki şimdi harf ister misiniz lütfen?
Ünlü.
Ünlü. İ.
Ünsüz.
Ünsüz. L.
Ünlü.
Ünlü. O.
Ünsüz.
Ünsüz. R.
Ünlü.
Ünlü. A.
Ünsüz.
Ünsüz. P.
Ünlü.
Ünlü. I.
Ünsüz.
Ünsüz. Z. Evet Sayın Duman.
Çoraplık.
Çoraplık.
Bir yazımını denetleyelim.
Bir hata var gibi geliyor bana.
Evet, evet.
Evet.
Çift joker var. Tamam.
Evet.
Çift joker.
Evet.
Çoraplık sözcüğünü.
Aslında çoraplı <laughs> yetiyor.
Çoraplı olsaydı,
Evet.
çorap olan bundan anlamında evet.
K, K ikinci joker.
Hı hı. Evet efendim.
Evet.
Bir hata oldu.
Çok acele ettiniz.
Acele ettim. Ben jokersiz diye başladım düşündüm. Sonra da K ekleyince öyle oldu.
Evet.
Ziyan yok. Çok yabancıya gitmedi. Hemen yanı başınızdaki <laughs> yarışmacı arkadaşımıza,
Tabii tabii tabii.
Evet.
Sayın Atay'a.
O da barajı açsın. Evet.
Elbette, tabii ki, tabii ki.
Açmışsın zaten barajı canım.
Bir önceki haftanın ahı çıkıyor.
Bütün yarışmalarımda barajı aşıyorlar arkadaşlarım. İyi oluyor.
Aşıyorlar, evet. O zaman ben Sayın Duman bu 8 harf olması gerekiyordu tabii gonga bastığınıza göre. 8 puanı Sayın Atay'a yazdım. İki sorumuz var. Önce işlem, sonra kelime. İşlemdeyiz. 657'ye ulaşacaksınız. 3, 10, 2, 5, 4 ve 50 sayılarımız. Sayın Duman,
5 eksi 2 eşittir 3. 10 artı 3 eşittir 13. 13 çarpı 50 650. 3 artı 4 7. 650 artı 7 657.
Sayın Ayber.
İşlem doğru efendim.
İşlem doğru. Bu kez gonga basmakta. Demek ki çok acele davranmadı.
Evet.
Evet.
Sonucu bulmuş Sayın Duman. 8 puanını da hemen yazdım ben sevgili konuklar, sevgili seyircilerimiz. Son sırada kelime var Sayın Duman.
Ünlü.
Ünlü. E.
Ünsüz.
Ünsüz. Yumuşak G.
Ünlü.
Ünlü.
İ.
Ünsüz.
Ünsüz. N.
Ünlü.
Ünlü. A.
Ünsüz.
Ünsüz. S.
Ünlü.
Ünlü. A.
Ünsüz.
Ünsüz. D. Sayın Atay, 6 harfli buldunuz efendim kelimeyi.
Altı harf.
Sayın Duman, 6 harfli, jokersiz var mı?
6.
Hayır.
Jokerli, jokerli. Sayın Duman,
Ben Joker dedim.
her ikisi de jokerli.
Evet.
Cevap hakkı sizin.
Destan. Destan.
Destan.
Evet, çıkabilecek sözcükler arasında
Hı hı.
bir de bir yazı.
Şimdi destana <clears throat> i'yi de ekleyin. Destani.
Evet.
Evet. Olabilir tabii.
O zaman 7 harf.
7 harf.
Destansal anlamında 7 harf olacaktı.
Hı hı. Yeterli ama yani 6 puan yetiyor.
Az değil, evet.
Sayın Duman'a yeterli. Efendim son puan da Sayın Duman'ın oldu. 6 puan. Bu kez gerçek sonuçlar. Az önce tam yarışmanın ortasında bir kez sonuçları vermişti Tülin bize ama şimdi genel olarak sonuçları duyuracak.
Evet, yarışmanın sonunda Sayın Sadi Atay 29 puan karşılığı 2 milyon 175 bin lira. Sayın Murat Duman ise 56 puan karşılığı 12 milyon 600 bin lira kazandı.
Teşekkürler Tülin. Sayın Atay, İstanbul'dan geldiniz, yarışmamıza katıldınız.
Evet.
Öncelikle teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Böyle bir yarışmaya ilgi duyduğunuz için, bizimle yarışmak istediğiniz için sizi 29 puanla 2.175.000 lira para ödülüyle uğurluyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz. Sayın Murat Duman, bu dördüncü yarışmanızı da galip kapattınız.
Ama 56'yı aşamadım.
56 puan.
Baraj oldu benim için.
Aşamadınız. Evet, sizin için öyle oldu gerçekten. Ama önümüzde bir yarışma daha var biliyorsunuz.
Evet.
56 puan, 12.600.000 lira para ödülü ve haftaya yarışma hakkı. Eğer önümüzdeki haftada yarışmayı alırsanız finallerde tekrar görüşeceğiz sizinle. Her şey önümüzdeki haftaki yarışmaya bağlı. Sevgili seyircilerimiz, ben hem konuklarımızı hem yarışmacılarımızı sevgiyle uğurluyorum. Hem de uzmanlarımızı tabii ki.
Sizlere de veda ediyorum. Haftaya bir başka yarışmada yine birlikte olacağız. Sizler orada, bizler stüdyomuzda yarışacağız. Eğer sizler de Bir Kelime Bir İşleme, bu Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun en uzun süreli yarışma programına ilgi duyuyorsanız ve yarışmacı olmak istiyorsanız Bir Kelime Bir İşlem, posta kutusu 45 06 542 Aşağı Ayrancı Ankara adresine yazabilirsiniz. Şu an ekranlarımızda da gördünüz adresimizi. Haftaya buluşmak üzere, hoşça kalın efendim.